Elon Musk Satoshi olmadığını söyledi. Elon Musk, Nick Szabo'nun en muhtemel Satoshi Nakamoto adayı olabileceğine inanıyor. Le Friedman'la yaptığı bir podcast'teki son görünümü sırasında Musk, Satoshi Nakamoto olduğu hakkındaki söylentileri bir kez daha reddetti. Bitcoin yaratmayı da reddeden bilgisayar bilimcisi ve kriptograf Nick Szabo'nun esas olarak dünyanın ilk kripto para biriminin yaratılmasına yol açan fikirleri zorlamaktan sorumlu olduğunu savunuyor. Nakamoto olmadığını iddia ediyor ama emin değilim. Bu ne burada ne de orada, ama Bitcoin'in arkasındaki fikirlerden herkesten daha sorumlu görünüyor. Bitcoin komik yavaş. Bitcoin'in gecikmesi çok uzun olduğu için Musk, Bitcoin kripto para biriminin bir zenginlik deposu olarak yararlı olduğunu, ancak ödemeler için bir para birimi olarak yararsız olduğunu savunuyor. Musk, Dogecoin'in kripto kralı kıyasla çok daha yüksek işlem hacmi kabiliyetinin yanı sıra çok daha düşük ücretlere sahip olduğunu belirtiyor. Şu anda, bir Bitcoin işlemi yapmak istiyorsanız, bu işlemi yapmanın fiyatı çok yüksektir. Bu nedenle çoğu şey için etkili bir şekilde kullanamazsınız ve hatta yüksek hacme ölçeklenemez. Küçük bir blok boyutuna sahip olmak anlamlıydı ve nispeten zayıf internet altyapısı nedeniyle iki bin sekizde uzun bir senkronizasyon süresi uygundu. Ancak Musk'a göre Bitcoin'in hızı şu anda komik derecede düşük. Tesla patronu ayrıca Dogecoin'i enflasyonist özellikleri için övdü. Çünkü onu kullanmak için daha fazla teşvik var. Eğer bir para birimi çok deflasyonist ise, eğer bir para biriminin zaman içinde değer kazanması bekleniyorsa, harcama konusunda isteksizlik vardır. Mars'ta Dogecoin yok. Dogecoin'in Mars'ta kullanılıp kullanılmayacağı sorulduğunda Musk, kızıl gezegenin farklı bir para birimine sahip olması gerektiğini, çünkü ışık hızı nedeniyle işlemleri senkronize etmenin zor olacağını söylüyor. Düzgün senkronize olmayacak eski bir sistem. PayPal'a katılımı nedeniyle derin bir para anlayışına sahip olan milyarder, mevcut finansal sistemin modası geçmiş olduğunu savunuyor. Bankalar hala iki bin yirmi birde ana bilgisayar satın alıyor ve eski COBOL kodunu çalıştırıyorlar. Hükümetin bir hevesle daha fazla para basmalarına izin veren para veri tabanını düzenleyebileceğini de ekliyor. Merkez bankalarının para arzını sulandırdığını, kriptonun bunu düzeltebileceğini savunarak zararlı bir vergilendirme biçimi olarak görüyor. Sonuçta Musk parayı kaynak tahsisi için bir veri tabanı olarak görüyor. Yiyeceksiz ıssız bir adada kuşatılmışsanız, dünyadaki tüm bitcoinler açlıktan ölmenizi engellemez. Kaynak Utoday.